Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ekim iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Ekim sizin ayınız. Güneş ayın yirmi üçüne kadar burcunuzda parlayacak. Bu ay doğan tüm terazilerin doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Evet, ben de bir teraziyim. Kendime de diliyorum inşallah. Yükselen terazilerimiz sizin için de tabii ki bu ay önemli. Güneş yükselen burcunuz üzerinde olacak. Parlayacaksınız, dikkat çekeceksiniz ve bu ay olacak yeni ay, dolunay döngüsü de hayatınızda kuşkusuz çok daha belirleyici olacak diyebilirim. Evet, yönetici gezegeniniz ayın on dördüne kadar Başak Burcu'nda. Başak Burcu'ndaki bir Venüs düzen, sağlık, iş, çalışma, hizmet gibi konularda sizi daha fazla motive edebilir. on ikinci evinizde olduğu için biraz enerjinizin geri planda olduğunu, biraz hani daha düşük olduğunu